Herkese selamlar. Bugün debugging konusunu işleyeceğiz. Bu bölümü ikiye ayıracağız. Bu bölümün birinci partında Expo ile inceleyeceğiz. İkinci partında da yine Expo ile ancak pre-build almış olarak yapacağız. Yani telefonumuzu bilgisayarımıza bağlayarak oradan debugging yapacağız. Xcode ve Android Studio gerekli bunun için. Bunları yapmadan zaten debugging yapamayacağız. Bundan dolayı ikisi arasında geçişler yapacağız. E, pre-build aldıktan sonra Expo'nun varsayılan debugging aracını kullanamıyoruz. Bundan dolayı da iki farklı şekilde göstermek istiyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz simülatör olsa da telefonunuz bağlı olduğunda da aynı şekilde çalışacaktır. Öncelikle hiç pre-build alınmamış bir yapı kuruyoruz. Yani burada iOS ve Android folderını görmeyeceksiniz. Bundan dolayı normal bir şekilde başlıyoruz. Böyle bir verilerimizin geldiği uygulamamız var. Bu uygulamamızda debugging yapabilmek için telefonunuzla bağlıysanız telefonunuzu sallayarak alt taraftan bir yapı çıkmasını sağlayacaksınız. Burada da Mac kullanıcıları için Command D, Windows kullanıcıları için ise C T R L D olarak da tıkladıklarında böyle alttan bir menü açılacak. Bu alttan açılan menü Open G S Debugger olarak da karşınıza çıkacak. Şimdi burayı açtıktan sonra yapacağımız bazı işlemlerimiz oluyor. Normalde biz burada konsol çıktılarını takip edebiliyoruz. Bu şekilde görsele daha iyi dökebiliyoruz. Neden? Çünkü konsol çıktıları şu aşağıda gördüğünüz gibi karmaşık yapıda çıkıyor. Bunun yerine burada formatlanmış bir şekilde görebiliyoruz. Bu görmüş olduğumuz verileri incelerken aslında debugging kısmında yapacağımız şey burada hata mesajlarını okumak olabilir. Hata mesajımızda şurada yanlış yazdınız falan diyebilir. Örneğin şuraya bir tane daha W koyduğumda orada bir hata mesajı verebilir. E, aşağıda gördüğümüz hata tarafını orada da göreceğiz. Ancak bizim burada yapmamız gereken yapı, şuradaki yapıyı düzenli çalıştırdığımızda aslında sistem nerede devam ediyor, nerede atlıyor bunu göreceğiz. Örneğin uygulamamızı tekrardan reload yapıyorum ve bu debugging aracı açıkken source kısmına gidiyorum. Yukarıda kendi I P'nizin olduğu bölümden şu aşağıdaki klasörü takip ederek projemizin klasörüne ulaşıyoruz. S R C içerisinde işte takip etmek istediğiniz sayfaya gidebilirsiniz. Örneğin ben fixture sayfasına tıkladığımda hangi sayfada nerelere gelecek bunları takip etmek istiyorum. Örneğin bunları koymuşum ama diyelim ki e, önce console log çıktısı veriyorsa ona bakalım. Eğer burayı görüyorsa ona çıktı görelim. Sonrasında da devam edelim diyorum. Daha sonrasında render item'a gelecek. Render item'da da bakın bunları ben belirledim. Ancak siz bu şekilde tıklayarak tekrardan getirebilirsiniz. Örneğin console log'lar sırasıyla hangisi çıktı veriliyor? Acaba atlanılmış olan var mı? Bunların hepsini tek tek şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Hatta şu şart sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu diye bu şekilde de iki geçiş arasında yapabilirsiniz. Yani if yapısı sağlanıyorsa orada duracak, yoksa geçilecek. Zaten burada da debugging yapma amacımız hangi sıralamayla uygulamanın devam ettiği, çalıştığı, kodlarımızın nerede hata verdiğini görmek oluyor. Bunu yaptıktan sonra biraz daha genişletirseniz paneli bu tarafta yapıyı göreceksiniz. Şuraya tıkladığınızda aşağıda buradaki exception'a geldiğinde durdur kısmını tıklıyoruz, burada görünecek. Bunu yaptıktan sonra da ilerlememiz gereken yapı, uygulamamızda herhangi bir butona bastığımızda, yani fixture'e tıkladığımızda burada devam etmesini istediğimiz fixture, bunu takip ediyoruz. Örneğin fixture'e tıkladım. Burası boş olsa da burada takip edebiliyoruz. İlk önce render item geldi. Render item'a geldikten sonra devam etsin diyorum mesela, ne yapıyor? Bir sonraki aşamaya gelmek için de buraya tıklıyorum. Yani render item'ın on birinci satırına geliyor. Kodlar sırasıyla ekrana çıktı veriyor anlamına geliyor. Evet, console log'um, const'larım hepsi çıktıları düzenli bir şekilde devam ediyor. Bakalım şuradaki if yapısı check yapılacak mı? Direkt diğerine mi geçecek diye de göreceğiz. Bu tarafta devam ediyor. Hatta şuradan bir öncekine diye devam ediyor. Şurada kendisi index nokta J S tarafına gidiyor. Ancak önceki şu şekilde yapılarda devam edebiliyoruz. Geri gelebiliriz. Bakın tıkladığımda render item tarafına attı. Önce buradaki data ele geçiriliyor. Daha sonrasında da diğerleri olarak da devam ettiğini görebiliyoruz. Hep bir önceki bir sonraki olarak da görebilirsiniz. Burayı kapatıyoruz ve telefonumuzu cihaza bağlıyoruz. Bu şekilde açık olduktan sonra telefonunuzu kabloyla bilgisayara bağlamanız veya da simülatör açmanız arasında pek bir fark yok. Bundan dolayı her iki şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi iOS kısmı ile ilgileniyoruz. Bu bölümde artık pre-built alınmış olarak göreceğiz. Yani iOS ve Android klasörlerimiz var. Bu saatten sonra Expo Go uygulamasını kullanamıyoruz. React Native C L I kullanmış gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi Command Space tuşuna bastıktan sonra konsol yazıyoruz ve konsol uygulaması var her Mac, her MacBook içerisinde. Bu konsol uygulamasını açtıktan sonra ekrana bu şekilde bir yapı geliyor. Şu gelen yapıyı istediğinizi seçebiliyorsunuz. Kendi telefonunuzu seçebiliyorsunuz ya da iPhone on beş Pro'yu seçebiliyorsunuz ve Start Streaming diyorsunuz. Burada onun yaptığı işlemleri burada defalarca gösteriyor. Gördüğünüz gibi uygulamayı kapatıyorum. Burada ekranda bir şeyler oluşuyor. Uygulamayı tekrardan getiriyorum. Ekranda gözüküyor. Burada filtreleme özelliği gerekiyor. Çünkü bizim sadece uygulamamızın çıktılarını versin istiyoruz. Bu da Package nokta json'a geldikten sonra burada aslında proje isminiz var. Bu proje ismini aldıktan sonra burada search kısmına yapıştırıyoruz. Ve any ve any yerine sadece prosesi tıklıyoruz. Prosesi tıkladıktan sonra sadece M M L Planner'ın çıktılarını veriyor. Yani burayı kapattıktan sonra görün bir değişiklik oldu. Ama diğer değişiklikleri yaptıktan sonra örneğin şurada ayarları açıyorum. Telefonda herhangi bir çıktıyı buraya yansıtmıyor. Bundan dolayı uygulamayı açıyorum ve uygulamaya geldim. Uygulamaya geldikten sonra örneğin kayıt ol dedim. Buraya test user diyorum. test at test nokta com bir iki üç dört beş altı bir iki üç dört beş altı diyelim. Kayıt olma işlemine tıkladıktan sonra bekliyoruz.
Ve hata geldi. Bununla kaydolamazsınız. Login olarak da ekrana bir çıktı verdi. Hemen çıktılarımızda biraz yukarıya doğru kaydırarak bakıyoruz. İlk yaptığımız işlem neydi? Kayıt ol butonuna bastığımızda send request göndermiştik. Send request gönderdikten sonra response, yani oradan cevap geldi. Bu cevaba göre ekranda status iki yüz olarak, yani aslında başarılı bir sonuç oldu. İşlemimiz başarılı ancak bununla kaydedemezsiniz diye de response burada sonuçlanmış oluyor. Bu şekilde hata mesajınız varsa eğer hata mesajını da burada görüntüleyebilir. Nerede hata olduğunu da görebilirsiniz. Gelelim N P M run Android yaparak artık Android, Android simülatörümüzü açıyoruz. Android'de ismi emülatör olarak geçiyor. Burada uygulamayı açacağız. Daha önceden açık kaldığı için böyle gözüküyor. Bunu kapatacaksınız öncelikle. Evet, uygulamamız bu şekilde geldi. Bunu da ekrana yansıtabilmek için Android Studio'yu açıyoruz. Buna telefonunuzu kabloyla da bağladığınızda aynı sonucu alacaksınız. Uygulamamızı aynı zamanda Android Studio'da açmak zorundayız. Android Studio'da açtıktan sonra ilk açışınızda birazcık zaman alacaktır. Aşağıda file'ları scan ettiklerini göreceksiniz. Evet, uygulama açıldı. Açıldıktan sonra burası bayağı zaman alabilir. Beklemeniz gerekiyor aşağı tarafı. Uygulamamızın klasörü bu şekilde burada. Aşağıda da Logcat yazıyor. Logcat'e tıkladıktan sonra burada artık görüyorsunuz telefonun hakkında her şey orada yansıtılıyor. Hatta kapattığımız, açtığımız bütün işlemler aklınıza ne gelirse burada görüntülenebiliyor. Hatta burada şeyi yakaladık bakın. Burada uygulamamızın çıktısını yakaladık. Ancak sadece uygulamamızı burada filtrelemek istiyoruz. Hangi filtreleme olacak? Burada aşağıya geldiğimizde app nokta json içerisinde, app nokta json içerisinde şurada paket ismi var. Bu paket ismini kopyalıyoruz ve tekrardan Android Studio'ya geldiğimizde yapıştırıyoruz. Sadece uygulamanın bu kısmıyla alakalı bölümlerini aşağıda Logcat bize çıktı olarak verecek. Şu şekilde bir görüntüyü alabilirsiniz. Sayfa değiştiriyorum. Sayfa değiştirdiğimde aşağıda gördüğünüz gibi yapılar çıktı. Hatta buraya bir hata verelim. Örneğin bakın buradaki status bar'a sadece bir R ekledim. Ekstra bir hata verdik. Normalde telefonumuzda bu uygulama gösteriyor. Ancak görmediğimiz tarafları da nasıl görebiliyoruz? Bunu da Logcat tarafında debugging yaparak. Zaten burada filtrelemiştik. Filtreleme yaparken burada gördüğünüz gibi hata mesajları da veriyor. Bu hata mesajlarını direkt okumamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yukarı çıktığınız kırmızı bölümler geldi. Aslında burada tam olarak hata mesajımızı da görecek. Property status bar doesn't exist dediğinde zaten burada anlıyoruz bunu. Nerede? Daily Consumption tarafına git diyor.
Burada nerede? Daily Consumption buradayız. Status bar doesn't exist. Burada iki tane R koyduğumuzda görebilir, görebiliriz. Bu şekilde de Android Studio ile debugging yapabiliyoruz. Bu tarafta ekrana veren çıktılar görebiliyoruz. Ancak bazı çıktıları ekranda tam detaylı vermiyor. Bazıları da gerçekten hiç hata vermiyor. Ama bunlar Android Studio veya da Xcode'da gerçekten hataları takip edebilmemizi sağlıyor. Hem Logcat hem de Android Studio'yu kullanarak bu şekilde debugging yapıyoruz. iOS tarafında da konsol uygulamamız vardı. Orada da farklı şekilde gördüğünüz gibi filtreleme yapıyorduk. Proses kısmına giriyorduk. Bu şekilde debugging yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz konu varsa yorumlar satırına yazabilirsiniz. Orada da görüşebiliriz.